Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yanımda Vivi ile maça başlamışız. Savaş topu oynayacağız.
Don't mess with the bull.
Çok güzel bir karakter seçmiş. Helal olsun Vivi'ye. Ben tebrik ederim. Yani tam da savaş topuna oynayacak bir karakter seçmiş. Vur bir tane daha. Diğer videoda bir galibiyet, yani bir berabere, bir kez de yenilmiştik. Çok kötü bir video olmuştu. Bu sefer öyle olmayacak. Evet. Bence orada ultini kullanmana gerek yok.
Don't mess with the bull.
Koca yürekli. Koca yürekli. Ulan bir tane daha. Has adam bana vurdukça canı yükseliyor. Evet arkadaşlar, bu gol girer mi? Girmezmiş. Ver bana. Vermiyor ki. Allah! Bakın iyi izleyin arkadaşlar. Bak, bu dünyada hiçbir kimse yapamadı bu hareketi. Ya bu hareketi hiç kimse yapamamış dünyada. Şimdi diğer maça geçelim arkadaşlar. O star hediyeleri. Arkadaşlar bunlarda böyle taktik falan yok. Gördüklerinize inanmayın. Hiçbir şey yok bunlarda. Şimdi videoyu duraklatalım. Maça geçtiğimizde açalım.
Sen niye öyle bana bir şey dedin?
Başlattım. Arkadaşlar maça geçtik. Bizim kanalımız 22 abone galiba.
You wanna brawl?
Siz de abone olmayı unutmayın. Zaten bizim videolarımız görünmüyor. Trende falan da düşmez. Öyle bazen iyi yürekli insanlar oluyor. Onlar da abone oluyor. Hayır. Vurdum ölmedi.
Don't mess with the bull.
İnşallah bu videoya abone olanların annesi hacca gitsin. Evet, çok güzel bir yenilgi yaptık. Adamlar kaç saniyede bizi yendi. Şimdi arkadaşlar ikinci maça geçelim. Arkadaşlar maçımıza geçtik.
Karşı taraf iyiye benziyor. Ya bir maça 2 Gale nasıl düşer ya? Bugün çok, yani bu maç çok zor olacak. Gale düştü ya maça. Şansımıza bak ya. Bal gibi şansımız var maşallah. Hayatta böyle bir şans göremem. Ver bana. Ver bana. Bana ver lan. Evet, çok iyi bir gol. <laughs> Mükemmel bir gol.
I'm in charge.
Bibi'nin golünü çaldım. Evet, iki kişiyi aldık. Hayır. Bak şekilli şukullu atacağım bak bir de. <laughs> Şimdi bana atması gerek onu ya. Atsa var ya çok güzel olurdu arkadaşlar. Arkadaşlar ben akrobastik bir hareket deneyeceğim. İyi izleyin. Ama gelin şey var. Evet arkadaşlar, çok güzel bir gol girdi. Evet, arkadan değişik sesler çıkıyor. Tak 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 diye.
Bulldozer!
Şimdi arkadaşlar iki maç daha atalım ve videoyu bitirelim. Diğer maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar, geçtik. Kaçıncı maç oluyor bu? 4 mü 3 mü? Öyle bir maçlar. Of, karşıda. Neydi ya onun ismi? Değişik bir şey var. Gözümü korkutmadı değil bu arada arkadaşlar. Çok korktum yani. Daha da kötü çıkabilirdi.
Bizim anlattığımız
<laughs> Evet, arkadan öyle bir ses duydunuz. Çok iyi. Her böyle birisini gördüğünüzde arkadan böyle bir ses çıkıyor. Bak şimdi düğmesine basayım. Bastım. Allah Allah, bozulmuş galiba. Allah! Öp, bula bak. Bebeğim gibi. <laughs> Lan hayır. Hayır.
Arkadaşlar çok kötü bir şey yaptım. 6 dakika olmuş videomuz, yani mükemmel bir şey. Arkadaşlar biz böyle 6 dakika görüyorsunuz da biz bu videoyu denemek için yani ne diyeyim bir 2 saat hatta 1,5 saatimizi harcıyor yani öyle diyeyim. Çok uğraşıyoruz sizin için. Bizim YouTube kanalında tek konuşan benim yani diğerleri utangaç.
Yalan atma.
<laughs> Ama o gol. <laughs> Maçı kaybedeceğiz. O şeme, mami, mami, na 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 na, na na.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi bunu yapmazsam linç yiyeceğim. İyi izleyin şimdi arkadaşlar.
Azeriye salam olsun.
<laughs> Evet, Azar yasalamaz. Allah! Bunu yapmazsam linç yiyecektim. <laughs>
Allah bu linçleyin Azeriye.
Arkadaşlar şimdi bir de hesaplaşma atalım ve bitirelim. Diğer videomuzda aşamalı atarız. Şimdi hesaplaşma modunda ben tabii ki neyi seçeceğim? Ben
Diğer videonun konusu yok değil mi?
arkadaşlar diğer videonun konusu babaanneme röveşata çektim. Yarın babaanneme röveşata çekeceğim ve atacağım. Her gün 2 video ya da 3 video, birkaç tane de shorts atarız. Yani
Abi ben değil mi?
arkadaşlar şimdi siz bir yandan beni dinliyorsunuz. Bir yandan da ben şeyden VV yani Burak'la konuşuyorum. Ya bizden de YouTube bak arkadaşlar bizim de YouTube'a başlayacağımız rüyamda görmezdim de işte görmüşüm işte.
Abi.
<laughs>
Rüyamda ben bir rüyamda şimdi yeni gördüm abi.
Sana bir şey söyleyebilir miyim? Ben de seni gördüm. Allah'ım ölsün lütfen. Öldü, öldü. <laughs> Öldü. Arkadaşlar son bir maç daha atalım ve ondan sonra videoyu yüzünüze kapatacağım. Duraklatalım. Arkadaşlar geçtik. Yine bayağı oldu. 10 dakika oldu videomuz. Çok güzel.
Arkadaşlar Murat ölürse
Arkadaşlar ben ölürsem Burak YouTube'daki gelirimizin hepsini kendisi alıp yiyecekmiş.
<laughs> İşte böyle bir cani bu. <laughs>
İşte böyle bir arkadaşlar.
Hepinize böyle bir arkadaş lazım arkadaşlar yani. Çok iyi bir şey. Dövüş var ya, Allah yanında durma. Arkadaşlar eğer şey çok olursa, yani abonemiz bayağı büyürse bir günde Burak'la ikimizin yüzünü gösterip sorulara cevap vereceğiz yayında. Ama abonemizin biraz fazla olması gerek. Çünkü
Zaten ben fazla sebep sadece birisine geçmek için o kadar.
evet arkadaşlar, bizim bir düşmanımız var, onu geçeceğiz. Kim olabilir? Mr. Beast. <laughs> Arkadaşlar şaka yapıyorum. Bizim düşmanımız neydi? Dragon'un Ejderhası diye bir YouTube kanalı.
I'm a cool cat.
Çok kötü abonelikten çıkın.
O benim. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Onu abonelikten çıkın, çok kötü bir şey ya.
O videolarımızı izliyor.
He? İzliyor mu? Yüzüne de söylüyorum. Bok gibi bir kanalım var. Telif yiyelim hadi. Arkadaşlar çok kötü bir kanalı var, ona asla abone olmayın bak. Ben etiketlemeyeceğim de artık onu. Çünkü biz bu YouTube kanalını zaten onu geçmek için açtık değil mi?
Arkadaşlar. Sadece
Evet. Ve öldük. Son bir aslında bir hesaplaşma daha atalım diyeceğim de çok uzun sürüyor. Ondan sonra editi de bayağı uzun sürüyor değil mi?
Aynen, en az bir saatimiz var ya arkadaşlar.
O zaman videoyu kapatalım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bugün birkaç tane daha video atarız. Belki aşamalı videosu atarız bir kez. Şimdilik kapatalım. Görüşürüz. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.